Narin davasında şok Yargıtay hamlesi dedik. Karar onandı mı diye bir başlık attık. Yargıtay'la ilgili e, yeni bir gelişme yaşandı ve Sevilay Hanım bize çok güzel bir şekilde özetledi durumu. Ne olacak bundan sonra ya da beklentilerimiz neyi karşıladı? Önemli, önemli bir şey söyledi. Dedi ki bu tebliğname genelde savcılığın verdiği tebliğname yüzde doksanı e, Yargıtay tarafında da aynen kabul edilip onanıyor. E, yüzde onu yani zar zor onanmayanlar var arasında diyor. E, dolayısıyla bu da onanacak gibi deniliyor. Ben isterseniz haberi tekrardan yeni gelenler için tekrar edeyim. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Diyarbakır'da kaybolmasının ardından cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin davada cezaların onanmasına yönelik tebliğname hazırladı. Tebliğname Yargıtay birinci Ceza Dairesi'ne gönderildi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca Narin Güran cinayeti davasında anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran'a verilen ağırlaştırılmış müebbet ile Nevzat Bahtiyar'a verilen dört yıl altı ay hapis cezasının onanmasını istedi. Başsavcılık Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte karara bağlanan ve Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nce uygun bulunan üç sanık hakkındaki iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet hapis ile Bahtiyar hakkındaki suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan verilen dört yıl altı ay hapis cezasına ilişkin tebliğname hazırladı. Tebliğnamede sanık Bahtiyar hakkındaki suç vasfının tayininde bir isabetsizlik bulunmadığı belirtilerek suç vasfının çocuğu kasten öldürme olduğuna ilişkin temyiz istemlerinin reddine karar verilmesi talep edildi. Sanıklar anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran'a ilişkin ise haklarında tayin olunan cezanın kanuna uygun olduğunu, olduğu belirtildi. Soruşturmanın etkin biçimde yürütülmediği, Narin Güran'ın neden öldürüldüğünün belirlenemediği, mahkumiyet hükmünün somut gerekçelerle dayanmadığı şeklinde sanık avukatlarınca yapılan temyiz itirazlarının yerinde görülmediği vurgulanan tebliğnamede temyiz itirazlarının reddiyle hükümlerin onanmasına karar verilmesi istendi. Tebliğname nihai karar verilmek üzere Yargıtay birinci Ceza Dairesi'ne gönderildi. Yani Yargıtay birinci Ceza Dairesi'ne e, gönderilen tebliğname e, birinci Ceza Dairesi'nde görüşülecek hakimler tarafından, Yargıtay hakimleri tarafından ve daha sonra da onanıp ya da onanmayacağına yönelik bir karar verilecek. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu tebliğnamesi şöyle yorumlanıyor. Demek ki artık Yargıtay e, bu kararı onayacak ve dolayısıyla e, yani şu an yaygara koparılıyor ya, işte biz, bizimle ilgili neler neler söyleniyor. Biz sırf burada Narin'in hakkını savunduğumuz için ve Narin'in hakkı için mücadele verdiğimiz için e, burada bize yapılan saldırılar, hakaretler, küfürler, e, ne bileyim neler neler söylendi. Bunların hepsi e, yaptırıldı. Bununla kararı değiştireceklerini planladılar. Bununla kararı değiştirebileceklerini düşündüler ama E, battı balık yan gider diye bir söz vardır. İşte tam da bu sözün e, vücut bulmuş halini hep beraber izliyoruz. Bu akşam merak ediyorum aslında, hatta şöyle de e, bakayım e, sizlerle birlikte inceleyelim hatta yayındayken e, taraf avukatlarıyla ilgili var mı bir e, açıklama mesela bu konuyla ilgili? E, ne oldu ne bitti, bir şey söylediler mi diye e, bakıyoruz. Yok, yani konuyla ilgili bir araştırma yok. Sadece kendi P R'larıyla ilgili e, paylaşımlar var. Yılmaz Demiroğlu'ydu değil mi? Bulamadım. Bulamadım, bulamadım. Evet, yani Onur Akdağ'dan özellikle bununla ilgili bir açıklama gelmemiş, bir tweet gelmemiş, bir tweet serisi gelmemiş.